Merhaba arkadaşlar kanalımda hoş bulduk sizler için Can Yaman'dan ve Demet Özdemir'den gibi yeni, e, çok güzel kareler paylaşıyorum arkadaşlar umarım beğenirsiniz Demet Özdemirle Can Yaman e, yeni yeni kareleriyle herkesin gözlerini kamaştırdı arkadaşlar Can Yaman arkadaşlar ve e, Can Yaman İtalya'da işlerini büyütmeye devam ediyor. Can Yaman'ı sevenler e, çok güzel bir TV'ye çıktı arkadaşlar ve güzel bir e, program oldu. Evet arkadaşlar siz de kanalımda takipte kalıp abone olmanız yeterlidir. In kalın Takipte kalıp abone olmanız